Evet, ESPASIANS Otel'e, daha doğrusu Guest House'a geldik. Şimdi Guest House'un geliş noktasını söyleyelim. Yollar bir dar. Evet, şöyle şu şekilde yolları. Evet, ESPASIANS'ın yolu. Şimdi buradan da e, gelinebilir. Buradan direkt tek çıkış. Şuradan şurası. Evet, Guest House. Yerimiz burası. Evet, ESPASIANS Guest House. Giriyoruz. Giriş buradan. Evet. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Şurası giriş yeri. Şöyle soğuk bölümü, şöyle sıcak içecek. Evet. Şurada kahvaltı sekiz on. Evet. Odamız yüz dört numara. Çıkıyoruz. Odayı da göstereceğim. Önce bir balkonu göstereyim size. Evet, bu, bu Guest House'un en güzel yeri. Burası. Şöyle göstereyim. Şu an boş. Sabah kahvaltısı buraya dahil. Biz iki gün için buraya yorulun. beş bin sekiz yüz lira para verdik. Fiyat performans açısından iyi. Bir de gece olarak çekerim şöyle. Kuşadası manzara olarak hakikaten çok güzel. Evet, şöyle deniz de gözüküyor. Hatta denizi yakınlaştıralım. Evet. Şöyle deniz manzarası var uzakta.
Şimdi odaya geçiyorum. Odayı çekeceğim. Oda yalnız biraz dağınık. Biz yerleştik. Tabii ki biraz dağıldı. Dağınık hali göreceksiniz. Evet. Oda. yüz dört nolu oda bizim. Şöyle açılıyor. Kettle koymuşlar. Denemedik. Bir çay falan var. Televizyon var. Klima var. Şöyle bir yatak. Bir burada bir de çift kişilik yatak. Ve lavabo var. Biraz sonra da lavaboyu göstereceğim. Evet, banyomuz şu şekilde. Şöyle banyo. Şurada bir duş, havlu, klozet. Şurada bir havalandırması var. Yeterli bir banyosu var yani, temiz. Kısa bir günaydın, kısa bir şey yapalım. Günaydın. Kolay gelsin. Evet, kahvaltımız, aldığımız kahvaltılıklar ve manzara.
Unser erster Gast, der beim wo wir erstes Jahr aufgemacht haben, dabei war. Ja. Erster Gast.
Evet, Espasians Otel'den e, bugün çıkıyoruz. Aydın'daki Afrodisias Antik Kenti'ne gidiyoruz. Gideceğiz. Yaklaşık yüz altmış kilometrelik buradan bir mesafe var. E, şimdi otelin e, bir yorumlayalım. Ben otele e, on üzerinden dediğim dokuz veriyorum. Ee, otelin iyi tarafları işte çalıştıran ailenin gayet iyi olması, sevecen olması, cana yakın olması.
Otelin temiz olması, kahvaltısının fiyatına oranla iyi olması, otelin iki günlük ücretinin e, iyi olması.
Evet.
Yani iki gün için yaklaşık beş bin sekiz yüz küsür lira verdik. dört kişilik ve içinde kahvaltı dahil. Yani fiyat performans açısından e, EPHESİANS e, Guest House, Guest House burası otel değil.
Aynen. İyiydi.
E, gayet iyi. Konum olarak iyi. Hemen yani e, Güvercin Adası, merkez, Barlar Sokağı vesaire her yerlere çok yakın mesafe olarak bunlar çok artıları.
Çok yakın buraya.
Tek eksi otelin e, bulunduğu alandaki yolların çok dar olması. E, biraz şoförlükte iyilik gerekiyor. E, otopark konusunda arkadaş yardımcı oluyor. Onun için ben on üzerinden dokuz. Sen burada?
Evet, aynı şekilde ben de katılıyorum. Ee, burada aşağıda çok yakın yürüme mesafesinde çok güzel yerler var. Hiç arabaya gerek yok aslında alıp gitmeye arabayı. Güzel. Aynı şekilde katılıyorum.
Evet, burada bitiriyoruz. Artık Aydın Afrodizyas Oteli'nde görüşmek üzere.
Güzeldi yani.